Değerli izleyiciler merhaba. Son dakika mükemmel bir haberle karşınızdayız. Bu sene en fazla hakkında konuşulan esrarengiz çift Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu aşkı tüm güzelliğiyle belgelendi. Göcek'te tatil yapan mükemmel ikili ne kadar gizli hareket etseler de sonunda paparazilere yakalanmaktan kaçamadılar. Çok samimi görüntülerle kameraya yakalanan ikili artık aşklarını itiraf edeceklerini tüm sevenleri sabırsızlıkla beklemektedirler. Biz her iki oyuncumuza özel hayatlarında mutluluklar, iş hayatlarında ise başarılar diliyoruz. Peki sizler Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nu birbirine yakıştırıyor musunuz? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.